Arkadaşlar biz parka gidiyoruz. <laughs> Yavaş anneciğim gel. Gel. Ay heyecanlanma, tamam yavaş. Sür bakalım. <laughs> Koş koş bak Ayza seni bekliyor parkta, koş. <laughs> Bunu bıraktım. Koş bakalım. <laughs> Nasıl bağırıyor? Koşma, düşeceksin. Ayzacığım buradaymış. Hadi otur, ben de seni sallayayım.
Uyudum yok.
Hı?
Uyudum yok.
Kızım hava iyi bugün.
Yok. Bekle bekle.
Hoppa. Bekleyeyim mi?
Evet.
Ay.
Yavaş ya.
Yavaş mı sallayayım?
Arkamdan da ya.
Tamam, arkandan sallayayım.
Oraya buraya. Bakın ben yapıyorum.
<laughs>
Ya anneciğimden yavaş ya ya.
Hızlı mı sallayayım, yavaş mı?
Yavaş ya.
Tamam.
Bir daha ya.
Ha?
Peki.
Tamam. Hadi geç bakalım.
Bir daha ya.
Ben bundan kayamam ama anneciğim, koş.
Ben korkmayacağım. Bana.
Sen çek, ben kaydıran ucunda seni bekleyeyim, tamam mı?
Tamam anne, korkmayacağım.
Bak burada ben senin elini tutayım, gel.
Nasıl da?
Evet, hadi gel bakalım. <laughs>
Ben korkmayacağım.
Korkmazsın anneciğim, sen niye korkacaksın?
Ay, hayır.
<gasps> Arı değil, sinek. Hadi gel.
Tak tak tak. Yavaş.
Hop. Elif İnci buradaymış.
Aslan olacağım.
<laughs> Gel.
Ben de olacağım.
Hadi gel bakalım.
Evet.
Gel motosiklete binelim şimdi de gel. Arkadaşlar bakın şimdi İnci kendi nasıl binebiliyor. Bakın şimdi izleyin bizi. <gasps> Aferin kızıma. <laughs> Ne oldu? <laughs> Şebek bu kız ya.
Ben de istiyorum. Ya baba.
Salıncağa mı bineceksin?
Ben de bunu bineceğim.
Ama iki tane var ondan zaten. Ata da binelim mi?
Ben kendim de.
Bak gel. Kendin mi sallayacaksın? Hadi salla bakalım. Nayzacığım da burada.
Bu ne?
Bakayım. Oraya çamur dolmuş anneciğim. Gel, temizi var şurada. Temizine binelim. Ay çekil çekil çekil. Anneciğim önünden geçilmez kaydı şeyin salıncağın. Koş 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 koş. Evet, çarpışıyorlardı. Otur bakalım.
Gördü yavaş yavaş.
Ha?
Bu yavaş yavaş.
Yavaş mı sallayayım?
Evet.
Hadi bakalım.
Yavaş yanlarından.
Kızım o yavaş değil ki bak. Hızlı sallanıyor.
Ben de yanında.
Tamam, hızlı sallayayım.
Ama uy, ama olmuyor.
Ne olmuyor bir tanem? <laughs> Hıp hızlı mı sallayayım?
Ay, olmuyor. Hmm.
Tamam dur arkana geçeyim. Hop.
Hadi hadi.
Evet Elif İnci uçuyor. <laughs> Ay ne kadar hızlı gidiyor. <laughs> Ay.
Kocaman ben
Aferin kızıma.
Hani ben
Evet anneciğim, hıp hızlı sallıyorum ben seni.
Ay.
Dur önden sallayayım biraz da kızımı. Ay gıdı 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 gıdı. Gıdı gıdı gıdı. Gıdı gıdı. Hayır ama dur, sallanırken inmek yok. Tamam mı? Düşersin yoksa. Tamam. <laughs> Orada da fıstığımız var. Evet anneciğim, kuşlar var. Kendini sallanabiliyor musun? Bakın şimdi arkadaşlar, İnci ayağıyla kendini sallamayı öğrenmiş. <laughs> Biraz daha boyunun uzaması lazım ama. <laughs> Bak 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 hareketlere bak. Nereye gidiyoruz? Hadi koş bakalım.
Ben, ben burada
Şimdi değil ama markete. Biraz sonra gidelim. Gel. Bir de şuna bin. Gel küçük kaydırağa gel bir de. Turuncu renge. Gel. Hadi gel, bekliyorum seni. Bakın şimdi İnci hıp hızlı nasıl geliyor. Bakın bakın bakın. Bakın arkadaşlar. <laughs> Gel bakalım.
Yağmur da yağmıyor.
Evet yağmur yağmur.
Uyuyakaldım.
Hoppa.
Ama yine uyuyakaldım.
Aferin. Babanla orada mı kaydınız? Gel tahterevalliye otur. Ben de bu başından tutayım, seni kaldırayım. Yapalım mı yine? Ha? Hadi karşılıklı oturun, evet.
Diyeceğim.
Dur birlikte oturun. Dur indirelim, dur. Sinirlenme. Ay kafasını çarptı. <laughs> İnci şu an ne yapacağını şaşırdı. Koş ben de seni onu oturtayım. Hadi. Bakın şimdi arkadaşlar İnci'yi nasıl kaldırıyorum. Hoppa. Ay kızım ne yapıyorsun? Oo, ay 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 hareketlere bakın, hareketlere bakın. <laughs> İnebildin evet. Fil de varmış orada. İlla tersten tırmanacaksın değil mi?
Ama olmuyor.
Tut elimi ama ayakkabın var, kayarsın.
Abi, abiye yürüyor.
Abiler öyle yapıyor ama kayarsın şu an, ayakkabın var ayağında.
Neden kayıyor?
Ayakkabı olduğu için kayıyor anneciğim.
Oy, oy,
Ay ay ay. <laughs>
ay.
Hadi koş sen de ama düşersiniz bence. Şeyden çıkın evet. Merdivenden çıkın hadi. Koş anneciğim. Koş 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 koş. Buradan gelir misin? Hadi gel. Bakın şimdi arkadaşlar. İnci'ye bakın, İnci'ye bakın.
Ate çocuğuna, maçı çocuğuna.
<laughs> Bakın bakın bakın.
Ate
Hadi kay anneciğim gel.
çocuğuna bak.
Hadi tırman bakalım.
Ya çocuk ya.
Merhaba çocuklar. <laughs> Evet. Hadi bir daha söyle arkadaşlarına.
Ben de, ben de istiyorum bunu.
Ama seninki motosiklet de öyle anlaşmıştık.
Ben de bunu istemiyorum.
File binelim mi biz de?
Hı hı.
Hadi gel. <laughs> Neye baktın? Hadi gelsene ya, gelsene, gelsene. <laughs> Ya sen bu hareketleri kimden öğreniyorsun? Nöm nöm nöm. Hadi gel. Hop. Düşersin. Hadi gel bakalım.
Yine dur.
Hadi gel tuttum. Buradaymış. <laughs> Gel. Skuterını kenara alalım. Çıkacak mısın? Dur şuradan yakalayalım arkadaşlar Elif İnci'yi. Motora gitti. Ne yapıyorsun orada anneciğim? Gel. Ne oldu?
Göremiyorum.
Gel tutayım ben seni.
Ne var?
Evet annem taşlar falan var. Geç bakalım. Hadi gel, motosiklete binmeyecek misin?
Ben
Ayza'nın yanına mı gidelim? Tamam. Gel. Ama binsin bir kere.
ben de.
Hadi gel bin canım gel. Biz motosiklete gidiyoruz İnci ile gel.
Hı,
Gel Ayza. Gel ben seni süreyim şimdi.
Neden?
İnci ile Ayza kısa bir scooter kavgası yaptılar. Şimdi biz Elif İnci ile yakalama oynayacağız. Yakalayacağım seni, kaçma. <laughs> Gel buraya, yakalayacağım. Orada mıymış? Ay yavaş anneciğim. Gel. Gel buraya, yakalayacağım seni. Bak bak arkadaşlar nasıl kaçıyor Elif İnci benden. Gel buraya kız. Gel buraya kız. Kız gel buraya kız. <laughs> Tamam tamam düşeceksin, sakin ol. Gel buraya, gel buraya.
Ben de
Ama sen ne dedin? Oynasın dedin, izin verdin sonradan.
ben de istiyorum.
Biz oyun oynayalım. Binsin, boş versen gel.
Ben de
Tamam, biraz daha binsin, sonra da sen bin. Anneciğim zaten senin oyuncağın. İstediğin kadar oynayabilirsin. Gel. Hadi <laughs> yakalayacağım Elif İnci'yi, yakalayacağım. Ama ben oradan kayamam. Tekrar ineyim, tamam mı? Hadi geldim. <laughs> Hadi kay. Ben başında ucunda seni bekleyeyim, tamam mı? Bekle beni şimdi. Geçeyim ben. Şimdi burada seni bekliyorum. Hadi. <laughs> Şımarık. Tutacağım. Tutacağım Elif İnci. Ama böyle oynarsan eve gideriz. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Hadi gel. <laughs> Benden kaçıyor. Benden kaçıyor. Elif İnci benden kaçıyor. Tamam alalım gel. Hadi gel. Sonunda alabildi. Hadi gel. Ay. Hadi gel, sürecek misin? Tamam. Kaydıraktan mı kaydıracaksın? Ama düşerse kırılır. Sen oradan gönder, ben buradan tutayım, tamam mı? Hadi gel. Ay, yardım edeyim mi taşımana? Hadi gel bakalım.
Buradan gel.
<gasps> Büyük kaydıraktan kaydıracaksın hem de. Hadi gel bakalım. Ama bundan şey kayamaz. Şuradan kaydıralım. Gönder gelsin, tutayım madem. Ay, tuttum. <laughs> Tuttum. Tamam, istemiyor zaten, gel. İnci ve Ayza barıştı. Şimdi yakalamaca oynayacağız. Yakalayacağım ben bu kızları. Koşun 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 koşun. Yavaş, tamam. Hadi bakalım. Ay, önce İnci kayıyor. Yakalayacağım yakalayacağım yakalayacağım. Hadi kay. Aa bak annesi de geldi. Hadi koşun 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 gel. Kay bakalım Ayza. Gel. Kay bakalım. Hoppa. Ay kızım dokunma. Dur hadi sen de koş, sen de koş, yakalayayım ben sizi. E oldu elin, yıkarız gel. Hadi gel. Hadi sen de gel bakalım. Koş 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 koş. Tamamdır. Hayır anneciğim, kaka değil, çamur. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın.